Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün benden istenilen bir video ile karşınızdayım. Aslında istenilen dediğimde bir kişi istemişti. Ama yine de bir kişi bile olsa benim için çok kıymetli. Eğer izliyorsa onu buradan öpüyorum. Makyaj koleksiyonunu anlatır mısın, gösterir misin demişti. Hazırda düzeltmişken size de en çok kullandığım ürünleri, yüzümdeki şeyleri göstereyim dedim. Şimdi ben böyle Ikea'nın masasını kullanıyorum. Çekmeceli. Çekmece biraz dağınık, o yüzden göstermeyeceğim. Çekmecede de maskeler, daha çok kağıt maskeler, işte saatler, birkaç krem, fazladan e, deodorant vesaire tarzı şeyler var. Daha çok ben masanın üstünde kullanmayı seviyorum. O yüzden böyle çekmeceli organizerler aldım. İki tane. Birini Trendyol'dan almıştım. Birini de A yüz bire gelmişti. O zaman almıştım. Çok güzel. Hemen hemen aynılar zaten. yirmi beş lira otuz lira arası bir şeydir fiyatları. Belki A yüz bire BİM'e gelen daha uygun bile olabilir. Bir de ben BİM'e şöyle bir şey gelmişti takı koymak için. Böyle tek tek ayırabiliyorsun. İçinde ne var görebiliyorsun falan. En çok kullandığım takıları hemen görüp alabilmek için ya da takı takmayı unutuyorsanız benim gibi böyle gözünüzün önünde olursa daha kolay kullanabilirsiniz. Buna da on lira vermiştim. Bayağı da uygun bir şey. Aslında plastik de bir şey ama cama benziyorlar. Hoşuma gidiyor benim. Çok fazla makyaj malzemem yok. Yani kime göre neye göre tabii ki değişir ama mesela iki tane fondötenim var. Bir tane kapatıcım var. İşte atıyorum iki mark, iki marka maskaram var. Ya da bir tane kaş jelim var. Yani çok fazla belki rujum yok. Bir marka eyelinerım var. Yani tabii ki belki bir marka olması <laughs> normal bir şey tabii ki benim için ama hani kim neyi seviyorsa onu kullanır. Ama böyle YouTube'da ya da Instagram'da gördüğümüz hani makyaj koleksiyonumu çekiyorum falan videoları gibi değil, baştan söyleyeyim. Ben sadece sevdiğim, kullandığım, denediğim şeyleri göstereceğim. Evet, şimdi ben normalde maske olan bunu nemlendirici olarak kullanıyorum. Hani yüzümde bekletip yaydırıp fazla kalın sürüp falan bir şey değil. Benim yüzümde egzama var. Böyle göz kapaklarımda ve şu an dudağımın burasında falan kuruluk oluyor. Yani egzamayı biliyorsunuz, kaşıntı, büyük deri döküntüleri falan oluyor. O yüzden çok fazla her markayı, her ürünü kullanamıyorum. Çoğu şeye böyle hassasiyetim var. Bu hassasiyet yapmadı bende. Bunu sürüyorum. Farmasiyi çok tercih etmem normalde. Denediğim ürünü, övülen ürünü almayı severim. Ama tabii şimdi Farmasi de güzel bir markaymış. Bir kere kuzenim getirmişti makyaj çantasında. O zaman sürmüştük. Bu makyaj bazını da çok beğenmiştim. Gözenekleri falan çok güzel kapatıyor. İşte kamera karşısında falan çıkacaksam bunu muhakkak sürüyorum. Fotoğraf çekeceksem ya da işte nikaha giderken mesela ben kendi makyajımı kendim yapmıştım. Nikahımın olduğu gün. Benim nikahım, düğünüm ayrı ayrı olmuştu. Yani düğün salonunda nikah kıyılmamıştı. O zaman bunu falan sürmüştüm mesela. Gerçekten fark etmişti. Hani hem biraz daha göz önünde olacaktım hem de e, fotoğraf falan çekeceğiz diye.
Bunu kullanmıştım. Güzel olmuştu. Genelde bunu işte fotoğraf falan çekeceksem ya da çok önemli bir yere gidiyorsam o zaman kullanıyorum. Aslında güneş koruyuculu B B krem tarzı bir şey de sürüyorum ama bazen bu benim yüzümde alerji yaptığı için bunun yerine farklı bir tane almıştım. Onu kullanıyordum. O da şu an bitti. Yeniden almam gerekecek. Güneş kremi de sürmek lazım. Ama tabii maskenin altına sürünce de bu sefer islik gibi oluyor. Biraz işler karışıyor. Neyse, şu aralar bu fondöteni kullanıyorum. True Match. Herkes bilir zaten bunu. Benim rengim neymiş? üç R üç C yazan, Rose yazanmış. Hala da ezbere bilmiyorum. Belki onuncu alışımdır. Kapatıcı olarak da şu bitmek üzere olan, hatta bitmiş, can çekişen, e, Maybelline'i kullanıyorum. Ondan sonra benim ten makyajım bana göre bitiyor. Ama tabii ki şu yeni başladım bunu da sürmeye, biraz parlatıyor fotoğraflarda diye, terli gibi olmasın diye yüzüm. Biraz da böyle göz altım falan daha sabit dursun diye pastelin bu aslında çok uygun. Bunu ben belki de indirimden on liraya falan almışımdır. Bunu sürüyorum. Güzel oluyor. Bunu şöyle BİM'e gelmiş bir fırça vardı. Fırçanın da inan ki adını bilmiyorum. Natural Love'mış. Bununla sürüyorum. Ben böyle kesik fırça nerede kullanılıyor bilmiyorum ama ben bununla sürüyorum. Bunu sadece bunda kullanıyorum. Sonracığıma benim, e, ten makyajından devam edelim yani. Kuru şeylerden. Bunu da ben bohçama aldırmıştım. Nişan bohçama. Bir sene oluyor, asla bitmedi. İçinde de her şey var. Yani biraz pahalı gelebilir The Balm markası ama en azından içinde güzel renkler, highlighter'ı, işte kontürü, allığı, farı, işte seviyorsanız cırtlak renkli genelde bunun rujları. Rujları, her şeyi oluyor. Hemen bunu atıyorsun çantana. Bunun içindeki renklerden bir şeyler yapabiliyorsun. Bayağı da sağlam, dayanıklı yani kendi aynasının falan olması da güzel. Anneme giderken atıyorum işte. E, tatile giderken hemen atıyorum. Çok fazla eşya götürmemiş oluyorum. Yoksa küçük küçük far götür, küçük küçük bilmem ne götür falan zor oluyor. Bunu kullanıyorum. Aslında şunu da çok seviyorum. Ama kıyamamışım kullanmaya. Markası şu. Şaka gibi. Unutmuşum resmen. Çıkardım bugün temizlik yapınca bunu da kullanayım diye. Ee, fırçalardan ben bir de Gratis'ten bu markayı almıştım böyle set olarak. Yine bohçama koydurmuştum. Bunu, genelde bunları kullanıyorum. Bunu kontür yaparken kullanıyorum. Şunları da, da far için kullanıyorum. Şunu da işte burun kenarıma falan, yani çok nadir kontür yapacaksam eğer o gün havamdaysam ve vaktim varsa şöyle burun kenarına kontür yapmak için kullanıyorum. Çok fazla kullanmıyorum. Hatta ben, e, Küçük fırçalarımı şu tarafa koyuyorum. Büyük fırçalarımı şu tarafa. Hatta bak bunu da almışım. Fondoten fırçası. Ben hep elimle sürüyorum fondöteni falan ya. Bilmiyorum. Bana daha hijyenik geliyor. Elimi yıkamış oluyorum çünkü. Aslında böyle sürüp sonradan e, süngerle geçince daha güzel oluyor ama makyaj fırçasıyla fondöten ben çok sevmiyorum. Ama başkasına makyaj yapacaksan eğer tabii ki fırçayla yap yani. O yüzden make-up artistlerinin fırçayla yapması çok normal. Yani yüzümü ellemesindense fırçayla ellemesi daha güzel ama onlar zaten her makyajdan sonra fırçalarını yıkıyorlardır. Ben iki ya da üç makyajdan sonra yıkıyorum. Pis miyim acaba? <laughs> Bilmiyorum siz nasıl yıkıyorsunuz ama şunlar, şu an şunların da yıkanması lazım. Bayağı tozlanmışlar. Mesela şunu ben AliExpress'ten almıştım. Şöyle şuralara highlighter sürmek için. Ama bilmiyorum, bana çok dandik geldi. Yani sanki çok ürün alamıyormuş gibi geldi ucuna. O yüzden çok nadir kullanıyorum bunu da. Yine de fırça fırçadır. AliExpress'ten eskiden e, vergi alınmazken çok güzel ücretsiz kargo ile böyle alıyordum. Hatta şurada bir küçük fırçam daha var. AliExpress'ten ilk aldığım şey böyle sıfır nokta bilmem kaç dolardı. Yani iki liraya ya da bir liraya falan gelmiyordu bile. Bunu almıştım ilk denemek için. Bakalım gelecek mi diye. Çünkü insanlarda bir korku var ya. O yüzden gelmişti de. Çok da güzel, yıllardır kullanıyorum. Bununla da mesela şey yapıyorum. Siyah fardan eğer eyeliner gibi bir şey yapacaksam bunu kullanıyorum. Mesela bir küçük, bunu da AliExpress'ten almıştım. Böyle küçük set bunlarda. Ama bir tane daha mı vardı sanki? Evet varmış. Böyle küçük bir set halindeydi bu da. Ya on liraya geliyordu ya beş liraya geliyordu. Ben AliExpress'ten hiçbir zaman pahalı bir şey almadım. Hep böyle ucuz şeyler aldım ve kozmetik bir şey de almadım yani. Kullanılacak bir şey aldım hep. Bunu da AliExpress'ten almıştım dediğim gibi. Bunları mesela şunu highlighter bazen gözümün kenarına falan sürüyorum. İşte göz kenarımın altına falan sürüyorum. O zaman kullanıyorum. Bunu da normal highlighter sürerken kullanıyorum daha çok hafif şöyle şey yapıp. O kelebek fırçadansa bunu daha çok seviyorum. Herhalde insanın nasıl alıştığına bağlı olarak değişiyor makyaj stili. Kendine ne yakıştırdığına da bağlı. Eğer allık sürersem de bununla sürüyorum. Bunu da bir yerden almıştım ama bunu herhalde Watsons'tan aldım, evet. Tombik tombik. Çok allıkçı değilim ben bu aralar ama bir ara çok allıkçıydım. O zaman almıştım. Evet, eyelinerlarım benim Flormar Fix. Yani şurada da bir tane daha var hatta. Yedek olsun diye alıp bunu evin içinde bulamayıp bunu falan açmıştım. İndirime girdiğinde almıştım. İki tane de renkli aldım ama bunları ne yaparım bilmiyorum. Biri kurumuş galiba ama biraz deneyeceğim eğer açmayı başarabilirsem.
Evet. Ben bir de kaş farı değil de kaş kalemi kullanıyorum daha çok. Yeterince kaşım var zaten. Şu başları biraz dolduruyorum. Ve tabii ki kaş sabitlemek için dünyanın en ucuz iki tane şeyini kullanıyorum. Şu çok ucuzdu, artık rengi de bozarmış ama bunun kıymeti bir anlaşıldı. Ben bunu aldığımda beş lira mıydı? Neydi yani ilk aldığım zaman? İlk keşfettiğim, aman bir şey olmaz çok ucuzmuş deneyeyim kaş nasıl olsa falan deyip aldığımda. Şu an otuz otuz beşlere çıkmış. Höh dedim. Sonra Gratis'in kendi markası. Bunu aldım. Bunu da indirimden on liraya zor kapmıştım yine. Bunu sürüyorum ve sonrasında benim her zaman kullandığım Maybelline'in bu rimellerinden birini sürüyorum. Bu su geçirmez. Çıkarması zor oluyor yani. Çok yağmurlu mağmurlu havalarda çıkacaksam eğer o zaman bunu kullanıyorum. Genelde bunu kullanıyorum. Şunu falan da çok övmüşlerdi. Ama çok dökülüyor ya. Bakıyorum şuraya siyah siyah kar yağmış gibi. O yüzden sevmedim. Kenarda duruyor. Merakımdan bir de yine renkli bir maskara almıştım, mavi. Ölmüş bu da. Ölmüş, gerçekten ölmüş. Neyse şimdilik kalsın. Bu renkleri aldım ama renkli şeyler çabuk kuruyor ya. Öyle de bir sıkıntı var. Mesela bunları ben e, BİM'e geldiğinde almıştım. Golden Rose'un. İki tane ruju. Bu arada benim hiç dudaklarım yoktur. Bakmayın şu an dudaklı durduğuma. E, kalemle şöyle ten rengi bir kalemle göstereyim. Şöyle bir kalemle çerçeveliyorum. Hatta siyah ya da böyle kahverengi kaş farı, kaş kalemi gibi bir kalemle de azıcık daha dışarıya çevreliyorum. Ondan sonra ruj sürüyorum ya da kalemle dolduruyorum. Mesela bugün sadece kalem doldurdum. Hatta şu kalemle doldurdum. Emily'nin iki yüz on dokuzuyla. Seviyoruz merkez. Aynı şekilde dudaklarımda da egzama olduğu için çok fazla ruj süremiyorum. Yani böyle likit rujları çok seviyorum ama kısa süreli sürebiliyorum. Yani daha kuru oldukları için, kuruduklarına mat oldukları için bana biraz zarar veriyor. O yüzden kalem beni rahatsız etmiyor. O yüzden kalem sürüyorum genellikle. Üzerine belki bir nemlendirici işte falan o tarz bir şey. Bir de bu çekmecelerden biraz daha bahsedersek, çok kullandığım ojeleri buraya koydum bir iki tanesini. İşte arada bir değiştiriyorum.
Genelde pastel renkler ve en son Trendyol videosunda mesela tırnaklarımda bu oje vardı. Golden Rose'un. Sadece sim, sim sürmüştüm. Eğer tırnaklarınıza böyle simli kalın bir oje, hacimli zor çıkan bir oje sürerseniz tırnaklarınız kolay kolay kırılmaz. Bilginiz olsun. Bakım ürünlerine geçelim mi birazcık da? Mesela ben Gratis'ten bir tane maske aldım. Sırf böyle gezerken ay ne alsam falan diye bakarken tesadüfen bir maske aldım ve o maskeyi sonra yürürlükten kaldırdılar. Artık anlaşması bitmiş, satılmıyor. Çok seviyorum ben bunu. Gerçekten kullandıktan sonra bayağı fark ettiğini, yani o an bile olsun yumuşattığını, ekstra böyle ışıltı verdiğini, canlandırdığını hissettiğim bir maske ilk defa. Diğer maskeler hep böyle kurutur, yağını almaya çalışır falan. Ama ben zaten kuruluk çektiğim için bunu çok beğenmiştim. Sonra bu bitti. Ve ben bunu bir daha bulamadım. Bunun bir farklı, birkaç tane farklı rengi, işte farklı canlandırıcı özelliklisi bilmem nesi vardı. Onlardan buldum. Onları aldım. Sevmedim. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım derken, e, gardırop uygulamasından bir kız satıyormuş. Hemen onu aldım. on liraya. <laughs> Çok işe yarıyor. Çok güzel, kullanmaya kıyamıyorum resmen. Sevdiğim favorim bu. Ondan sonracığıma el kremi olarak en çok bunu kullanıyorum. Çok seviyorum bunu. Gerçekten el ve vücut losyonu. Zeytinyağlı. Çok hoşuma gidiyor. Saç için de şunu kullanıyorum. Şu ikisini banyodan sonra sürüp öyle kurutuyorum. Benim saçlarım düz zaten. Mesela şu an kurutulmuş hali yani. Dün banyo yapmıştım. Kuruttum. Azıcık şuraları dalgalandıysa o da evde topuz yapmıştım. O yüzdendir. Öyle. Bir de şu çok övülen maskeyi almıştım. Gerçekten beğendim. Elma sirkesi ile beraber yapıyorsunuz. Böyle yüzün, yüzünüzde böyle bir karıncalanma falan oluyor. Siyah noktaları falan anında çıkartıyor. Tavsiye edebilirim. Bir de merakımdan şu spatula'dan almıştım. Eğer bir gün merak ederseniz yani bu videonun altına yazın. Bu ikisini sizin için denerim. Şimdi uzun uzun anlatmak istemiyorum. Çekmece kısımlarına da mesela ne koyduğumuzdan bahsedelim. Buraya da fazla kalemlerimi falan koydum. İşte tırnak ürünlerini falan koydum. Fazla far paletlerini, highlighter paletlerini falan koydum buraya. Hatta şurada fotoğraf çekmek için kumanda. <laughs> Onu da kolay da olsun diye buraya bırakmıştım. Böyle. Benim makyaj masam böyle. Bu ışıkları falan Ikea'dan almıştık. Seviyorum yani. Makyaj olaylarını seviyorum. Süslenmeyi seviyorum. Kim sevmez ki? Herkes sever. Çekmemi istediğiniz başka videolar olursa muhakkak yazdı yazın yani. Ben muhakkak çekerim onları. Bugün olmasın yarın çekerim. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.